Elazığ'ın Sivrice ilçesinde bulunan Hazar Gölü'nün sorunları düzenlenen Hazar Çalıştayı'yla masaya yatırıldı. İlçede düzenlenen Hazar Çalıştayı'na Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Elazığ Emniyet Müdürü Nihat İşlek, Sivrice Kaymakamı Sultan Doğru, Sivrice Belediye Başkanı Ebubekir Irmak ve STK temsilcileri katıldı. Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak yaptığı değerlendirmede Hazar Gölü'nün problemlerini ve bundan sonraki süreçte ilçeye ve Elazığ'a yapacağı katkının neler olacağıyla ilgili kararları almak için çalıştay düzenlediklerini ifade etti. Vali Koçak çalıştayda karar verici insanlarla alınacak kararların daha etkili olacağını söyledi.
Alacağımız kararlar, karara konu olan insanlarla beraber alındığı ölçüde daha etkili olur, uygulama kapasitesi daha yüksek olur. Aksi takdirde acele ettiğimizde geç kalmış oluruz. Yani acele edeyim derken belli konularda tıkanırız. Yanlış karar aldığımız için sürekli, daha doğrusu kararın konusu olan insanlarla birlikte karar almadığımız için sürekli o kararları yeniden tartışarak patinaj yapmaya devam ederiz. Yönetim dediğimiz kavram da budur. Alınan kararların, kararın konusu olan bütün paydaşlarla birlikte alınması, o paydaşların bu kararı sahiplenmesi, kararların uygulanmasını izlemesi, kararları uygulayanların herkese, bütün kamuoyuna hesap verebilmesi ve sonuçta da toplum için en uygun çözümün gerçekleştirilmesidir.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da yaptığı değerlendirmede Çalıştay'la Hazar Gölü ile ilgili verilerin ortaya konulacağını söyledi. Gölü kurtarabilmek adına sorunların bertaraf etme iradesinin ortaya konulduğunu dile getiren Yanılmaz, amacın Çalıştay sonrası Hazar Gölü'nün mavi bayrak almasının sağlanacağını ifade etti. Başkan Yanılmaz, Çalıştay sonrası yön haritasının belirleneceğini belirtti.
Özel sektör vatandaşa ait olan tesisleri TUKAK'a, kamu kurumlarına ait olan tesisleri iyi kabul edersek biz başlamadan bir hizmeti öldürmüş oluruz. Dolayısıyla önümüze donelerimizi koyacağız. Verilerimizi koyacağız. Çok kıymetli hocam teknik olarak çok güzel bir şekilde gölün varlığından, özelliklerinden ve sonuçlarından bahsetti. Bu sonuçlarda gölü öldürmeye doğru giden ne varsa, kimi ilgilendiriyorsa, kiminle alakalıysa gölü kurtarabilmek için onları bertaraf edebilme iradesini ortaya koyarsak biz burada bir sonuç alırız.
Sonuç, Hazar Gölü'nü kurtarmak, Hazar Gölü'nü temiz hale getirmek, Hazar Gölü'nü mavi bayraklı bir göl haline getirmektir. Çalıştayların sonuç verebilmesi için onun nihayetinde bir yol haritasının belirlenmesi, termin programlarının çıkarılması, görevlerinin tespit edilmesi, hangi görevlinin hangi konuyu ne kadar zamanda yapacağının da belirlenip o zaman bittiğinde de hesabının sorulması lazım. Biz hesap sorma yöntemini getirmeliyiz arkadaşlar. İster kamu kurumlarından, ister özel sektörden, ister derneklerden, vakıflardan kim hangi konuyu üstlendi, hangi zaman birimi içinde bitirmesi gerekiyorsa o zaman birimi dolduğu an ondan hesap sorulmalıdır. Hesabı kim soracak? Kamu kurumlarından hesap sorma merci bellidir. Seçilmiş olanlardan da hesap sorma merci bellidir. Dernek ve vakıflardan da hesap sorma merci bellidir.
Sivrice Kaymakamı Sultan Doğru, Çalıştay sonrasında Sivrice'nin sorunları belirlenerek sorunların çözümü için adım atıldı.
O nedenle bugün Sayın Valimizin başkanlığında Elazığ Belediye Başkanımız, Emniyet Müdürümüz, ilgili tüm kurum müdürlerimiz, personellerimiz, il müdürlerimizin katılımıyla Hazar Havzası'ndaki sorunların tespit edilmesine yönelik ve bunların giderilmesine yönelik geniş kapsamlı bir çalışma yapmış bulunuyoruz. Bu çalıştayın sonrasında hazırlanacak bildiri ile de çıkacak sonuçlara tüm ilgililerin aynı zamanda uyması çevre sorunlarının giderilmesi açısından da büyük katkı sağlayacaktır. Bizim kendi çalışmalarımızda bu sorunların başında yapılaşma, katı atıkların biriktirilmesi, Hazar Gölü'nün kirliliği, yanlış avlanma, ekolojik sorunlar, tüm bunlar sorun olarak tespit edilmiştir. Bunlara yönelik ve giderilmesine yönelik burada bir akıl birliği, tüm paydaşların vereceği önerilerle bir çözüme ulaşma yolunda büyük bir adım atılacağına inanıyoruz.
Sivrice Belediye Başkanı Ebubekir Irmak da konuşmasında Sivrice'nin sorunları en kısa sürede çözülecek diye konuştu.
Ben gelen katılımcı herkese teşekkür ediyorum ki iyi bir çalışma. Hazar Gölü'nü tanıtımı konusunda inşallah Çalıştay vasıtasıyla da daha da iyi olacak. Hazar Gölü'nün, evet, Hazar Dağı'nın, yani bunları çalıştayda konuşacağız. Yıllardan beri bir kanalizasyon sıkıntımız vardı. Çok şükür onun artık işin sonuna geldik. İşi bitirdik. Teleflerimiz çalışmaya başladı. Burada işte turizmden Sivri'de 12 ay boyunca turizm olduğu bir yer. Görsel turizmi, Hazar şehir akşamlarının etkinliklerin yapıldığı, geçen çevreyi kirletmeden daha doğa yürüyüşü yaptığımız, işte yamaç paraşütleri, bunları ulusal basında, sizler vasıtasıyla, çalıştaylarla, dergilerle, basından paylaşıp ilçenin turizmde hak ettiği bölgeye nasıl getiririz? Çünkü Sivrice Elazığ'ın değil, yani Doğu Güneydoğu'nun değil, bir Türkiye'nin ve Türkiye'nin en güzel ilçesi.